Lan şu kiracı 2 aydan beri kiracını ödemiyor eşek ya. Vallahi çok sinirliyim bu herif ha. Allah aşkına şunun arabasına bak, benim şeyim gibi ya.
Ya pusma lan! Adres ver lan! Seni şimdi patlatacağım. Adres ver lan! Geldik, patlama lan! Patlama!
Sen kime patlattın diyorsun senin
Aha! Lan bizim ev sahibi.
Aç lan!
Buyurun ev sahibi.
Lan sen kimsin de 2 aydır kiranı ödemiyorsun lan?
Haftaya ödeyeceğim.
Lan bak bana vurma şimdi, emanet de kafana sıkarım ha. Bir hafta sonra. Lan bak bu gene kirasını ödemiyor. Bak ben bu silahla bunun kafasına sıkarım ya da döverim ben bunu.
Oh, bu haberler ne güzel la. Vallahi çok
Lan aç lan kapıyı. Aç lan.
Ya gene ben de ya. Bekle bir.
Aç derken senin askerlik arkadaşın mıyım lan ben?
Patlama lan!
Aç lan kapıyı. Aç lan.
Şimdi bakın, kira için size şunları vermek istiyorum. Kabul eder misiniz? Bir televizyon, bir PlayStation. Kabul ediyor musun?
Lan ben bunun neresine kabul ettim?
Al sana para o zaman. Allah Allah.
Lan sen kime vuruyorsun şimdi seni?
Lan! Ay, hayır. Oğlum yürü lan. Ben de Aa!
Lan! Kafana böyle sıkarım işte aslanım.
Gel lan. Ev sahibi, bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim lan, bana pusu kurarsan senin kafana PUBG'daki gibi sıkarım bak gene.
Ev sahibi bakın, bir dakika ev sahibim.
Neredesin lan?
Bir benim balkonuma bakar mısınız? Hayır, eve girmeyin.
<laughs>
Balkona çık, dışarı çıkıp balkona bakın. Bir dakika.
Ulan senin ne kurduğunu anlıyorum abi.
Ev sahibi ben Pusu kurmayacağım ev sahibi.
Pusu kuracağım bir de.
Şimdi şu, neredesiniz? Neredesiniz? Dur ev sahibi, sizi göremiyorum. Bakın şimdi size çok güzel bir hediye vereceğim ev sahibi. Vereyim mi?
Aa! <laughs> AVM ile bakıyor bir de.
AVM yok bende. Siz yanlış görüyorsunuz. Ya Yusuf durdu.
Lan seni şimdi ben... İyi neyse duruyorum ben.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hadi gel. Arkadaşlar biz de benim kanalımda olduğu gibi Yusuf'la ev sahibi ve kiracı yaptık. Bu sefer Yusuf ev sahibi oldu. Yusuf birazcık kaba eşek oldu. Ben hiç kaba değil.
Kes lan.
Ya, neyse arkadaşlar, kapattık hadi.
Bir dakika yine.
Ya arkadaşlar.